Herkese merhaba arkadaşlar. Ben YSTÜRK. Bugün sizlerle birlikte çok yani gene klasikleşmiş bir video. Brawl Pass'i tamamlayacağım arkadaşlar. Umarım video like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Ha bu arada ben video için dışındayken biraz kastım ve şunları da açacağız. Hani ilk ama şunu bir alalım. Tam 1000 altını aldık. Şimdi Meeple'ın görevlerini yapıp ardından hesaplaşma görevlerini yaparsam güzel bir şekilde alıyorum şeyleri, Brawl Pass'i. Artıdan yetmezse şu savaş topu görevini yapacağım. 15 düşman yok etme. Neyse bu arada arkadaşım şey demiş. Neyse hadi başlayalım. Hadi bakayım. Gir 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 gir. Bulundu. Arkadaşlar bu arada bir yandan sohbet de edelim. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben vallahi tatil boyunca full sıkıldım. Neden sıkıldım? Yapacak bir şey yok bizim orada. Bizim burada hiçbir şey yapılacak bir şey yok. Dynamike. Tamamdır, öldü bu. Daha bir de hesaplaşma görevini yapacağız. O şekilde alıyoruz yani. Kısmen. Gitmedi. Ya bu katış ettim. Bot mu bu? Bot herhalde. Bilmiyorum. Bu neydi? Bu neydi? Of ya. Geldim. Hasar görevi bitmiştir diye düşünüyorum. Evet bitmiş. Ha bu arada şu savaş yap görevlerini de yapıyoruz yani neredeyse. Bir kere daha oynayalım. Vallahi arkadaşlar bir de şunu söyleyeyim. Yük kiti almıştım ben video dışında. O görev falan gelmişti. Onu ise Allah'a dua ederek yapmıştım. <laughs> Biraz Brawl Stars ASMR. Hop hop. Ben buradan kaçamaz mıyım? Öl, geber. Pislik. <laughs> Şurada, burada. Evet. Gel gel gel. Gel biraz daha geberteyim seni, gel. Gel. Ha, ne oldu? Kaçarsın. Hadi. Bu arada arkadaşlar 60 abonede hesap çekilişimiz var. Ona katılmak için ise yorumlara bir Instagram hesabınızı ve Instagram... Ha, bu arada yenildim ya. 6 7. oldum. Neyse boşver. Ben anlatayım o sırada. Instagram hesabımı takip edin ve altına isminizi yazın. Böylece çekiliş bu arada 60 abonede, yani o şekilde canlı yayın açacağım ve kazanana bir tane hesap vereceğim. O hesabı da 60 abone olduğumuz zaman size gösteririm ve o şekilde şey yaparız. Çekilişimizi gerçekleştiririz. Hayırlısıyla. Şimdi şurada, burada, tamamdır. Bu nerede? Nerede bu nerede? Bu arada hiç memleketine veya bir tatile gidenler var mı? Onları da bir yoruma bekliyorum ayrıca. Gel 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 kucağıma düş, gel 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 hop. Allah, vuramadım. Neyse, gidenler yoruma yazsın. Ben ikinci kanalımda Mardin memleketime gideceğim. Orada size aktarırım ne yaşadım falan. Onu yani size anlatırım. Neyse. Lafı çok uzatmayalım. Ya bu niye kıl payı ıskalıyor ya? Gaza niye gittin kardeşim yani? Gaza niye gittin? Bu arada Minecraft kanalıma abone olun. Yani açtım diğer kanalları da abone olmayı unutmayın. Zaten aşağı bir yere falan koyarım. Şurada, onu biliyorum ben. Yo, birisi şurada, biri orada.
Bu ne? Şurada mı? Buradaymış. İtlere bak. İt. Köpek. Öldürürler beni ya. Ah Lola sana böyle ihanet eder. İhanet etti. Bakalım bir son duruma. 21 kupa ve evet 1500 kredi. Ve arkadaşlar şunu da bir şey yapalım. 3500 yeni karakteri de yüksek ihtimal alıyorum. Şimdi. Ana bir dakika lan. Ana. Aha bir maç. Son maç arkadaşlar. Maxlamak için. Ondan sonra şimdi ne buna mı girsem ya? Meeple. Zaten Meeple'la doğmuşuz. Meeple'la ölelim hadi. Bir maç kaldı. Hadi bakayım. Nice nice baby. Bu arada Minecraft ve yeni YSTÜRK ne oldu lan? Neyse boş ver. Bir dakika. Lan ne oluyor? Neyse. Şu öldü, şu öldü. Şu ölmüştü o. Onu bir dakika. Bir dakika. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bir işim çıkmıştı. Onu hallettim. Şimdi arkadaşlar bir maç kalmıştı en son. Onu halledip de açarım kutuları. Ondan sonra videoda biter. Ne yapayım ben? Evet, şimdi şuraya bir yapmak lazım. Bu arada yakında bayağı bir video gelir. Kaçtım. Hoppa tamam. Sıktım ona. No, hayır. Aşağıdakini fark etmedim ya. Ama bir tane şişleri kazandım ama onu da açarız artık. Zaten bir maç kazandığım gibi her şey bitiyor. Videoda kapatırım.
Biraz şu anda şunu bir atamadı. Şunu şöyle at. Şöyle dojladım biraz. Hayır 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 hayır. Of. Zorla kaçtım ya. Şimdi şurada. Hadi açıl. Uzaklaş. Allah Allah. Yapacak yapacak, onu biliyorum zaten. Anladım. Ya of ya. Neyse, en azından yendim. Re. Re. Like atan için. Hı. Doğru. Taktik neydi? Bismillah deyip. Bu arada demiştim ya 100 kiti açtım diye. Ha, gelmişti. Tamamladım ama ben kit olmadığı için burada duruyor. Ama çok iyi bir kostüm. Ben bunu kullanırım bayağı, bayağı kullanırım. Neyse. Konumuza dönelim. Bakın arkadaşlar, diğer YouTuber'lar ne yapıyor? Like atanlar abone olanlar için. Ben ne yapıyorum? Bismillahirrahmanirrahim. Ve babaya geldik, babaya. Baba şarkı yaptı, ülkeyi salladı. Bismillahirrahmanirrahim. Ve Şeytan Sprout. Şeytan Sprout geldi. Neyse arkadaşlar. Başka ne yapsak? Diyeceğim bir şey kalmadı zaten. Artık diğer sezona da yaparız. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videonun konusu ne olsun siz karar vermiş olun arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bay bay.